Şimdi zor bir e, hız problemi sorusu var. Benim ders kanalından aldım. O, hocamız da Barış'tan almış. Şimdi her sabah yedide Beykoz'un evine çıkan değil, tüm yol boyunca ortalama süresini değiştirmeden seksen kilometre uzaklıktaki Bahçeşehir'deki iş yerine saat dokuz buçukta varıyormuş. Edil yolun üzerinde bulunan Boğaziçi Köprüsü'nden geçerken köprü içinde e, yaşanan sıra dışı olay nedeniyle köprü trafiği kırk dakika durmuş. Sonra bir saat boyunca e, bir bölü üçüne düşmüş. Sonra anlık süresini iki katına çıkarmış. E, Edil saat on bir kırkta iş yerine varmıştır diyor. E, İdil köprüye ulaştığında saat kaçtı? Şimdi şöyle bir şey olsun. Şöyle bir yerde köprü var. Şimdi on bir kırkta varmış ve köpründe de e, kırk dakika duruyorsa o zaman saat yedide de çıktıysa o zaman bu adam dört saat yol almış. E, şimdi ilk hızı ne olmuş olsun? Mesela üç V olmuş olsun ilk hızı. üç V hızıyla kaç saat gittiğini bilmiyoruz. Diyelim ki T saat gitsin. Tamam mı? Ee, bu arada hızını üç V diyorsak o zaman normalde de yediden iki buçuğa kadar e, kaç saatte gitmiş oluyor bu adam? iki buçuk saatte. O zaman değil mi? iki buçuk saatte aynen beş bölü iki saatte yani. O zaman on beş V bölü iki bizim toplam yolumuz. Tamam. E, Bunu T saatte alsın dedik. O zaman şuradan bir üç V T'lik yol geldi. Şurada zaten yol gitmedi aynen. kırk dakika duruyor. Sonrasında yaklaşık bir saat boyunca ortalama hızı bir bölü üçüne düşüyor. Yani V değil mi? kırk dakika durduktan sonra o zaman bir V'lik yol alıyor. Şurası V oldu. E sonra ne diyor? Daha sonra anlık süresini iki katına çıkarıyor. Şimdi anlık süresi V'ydi o zaman iki V'ye çıkardı. E, şimdi buraya T diyorsak bir saatte burada aldı. E, toplam üç saat kaldı o zaman. O zaman şurası üç eksi T saat kaldı. Toplam saat e, şey olacak çünkü dört saat olacak. Şurası bir saat kırk dakika orası bir saat kırk dakikada çıkarıp direkt on bir deyip e, onda varıp e, üç saatte yol gitmiş diyebilirdik. Burada hız neydi? iki V. Tamam, soru bitti artık. üç V T eksi iki V T ne kaldı? V T artı altı V. Toplam yol. Toplam yol ne? Ee, şurası V'ydi bu arada. Bir tane yedi buçuk V'den e, V'yi çıkarırsak altı buçuk V kalır. altı buçuğu nasıl yazarız? altı artı bir bölü ikiden on üç V bölü iki yazarız. Aslında şurada altı buçuktan şunu çıkardığımızda e, V eşittir V bölü iki geliyor. Pardon, V T e, V bölü iki geliyor. Biz buradan T'yi o zaman bir bölü iki saat buluyoruz. Yani altmış ile çarptığımızda otuz dakika buluyoruz. Yani şurası zaten başlangıçta yedi idi e, çıkışı. Demek ki yedi buçukta da köprüye ulaşmış. Çok hoş bir soruydu.